Rotası kendi rüyası olan herkese merhaba. Bugün çok beğendiğim İstanbul Ansiklopedisi dizisini konuşacağız. Bu hikaye incelikli anlatımı, dinginliği ve taşıdığı duygularla içimde çok derin bir yere dokundu. Damağımda kalan o tadı, içimde doğan duyguyu sizlerle paylaşmak istedim. Önce oyunculardan başlayalım çünkü hikayeyi bizim kalbimize taşıyanlar onlar oldu. Nesrin karakterine hayat veren Canan Ergüder sanki yıllardır sessizce kendi yolunda yürüyen bir kadının ağırlığını bedenine, sesine işlemiş gibiydi. Onun oyunculuğunda en çok hiçbir sahnenin fazla olmaması etkiledi beni. Ne bir sözcük eksik ne bir mimik fazla. Zehra'yı canlandıran Helin Kandemir ise özellikle Zehra'nın iç çatışmasını küçük bakışlarla, kısacık duraksamalarla, gözlerinden taşan bir belirsizlikle çok sahici aktardı. İzlerken oynuyor hissi hiç uyandırmadı, sanki gerçekten Zehra'ydı. Elbette bu hikayenin katmanları, metaforları herkes için farklı açılabilir. Senaristin vermek istediği mesaj belki bambaşkadır. Ama sanat toplum içindir. Ben de o toplumun bir bireyi olarak bu dizinin bende bıraktığı duyguyu paylaşmak istiyorum. Çünkü bana geçen şeyi anlatmak da benim sanatım. Diziye adını veren İstanbul Ansiklopedisi, Reşat Ekrem Koçu'nun ömrü boyunca yazmaya çalıştığı ama hiçbir zaman tamamlayamadığı bir şehir hafızasıydı. Koçu, ansiklopediyi yalnızca binaların, sokakların değil, insan hikayelerinin, unutulmuş mesleklerin, sıradan hayatların sesi olarak tasarlamıştı. Ancak bu büyük çaba yarım kaldı. Tıpkı hayatın da çoğu zaman yarım kalan, eksik kalan tarafları gibi. İşte Selman Nacar'ın yazıp yönettiği İstanbul Ansiklopedisi dizisi de tam olarak bu tamamlanamama duygusunun izinden yürüyor. Şehirde yarım kalmış hayatlar, eksik bırakılmış cümleler, tutulamamış sözler arasında her karakter kendi iç ansiklopedisini yazmaya çalışıyor. Dizi 10-15 yıl öncesinin Türkiye'si, yani 2005-2015 arası gibi bir zaman dilimi. Dizide açık kapalı mevzusu, seküler muhafazakar çatışması hala çok görünür ve ham bir şekilde yaşanıyor. Zehra'nın yaşadığı kimlik krizi ve bireysel özgürlük arayışı 2000'ler gençliğine benziyor. O dönemde özgürlük çok daha belirgin sınırlarla tanımlanıyordu. Kimlik meseleler somuttu. Başörtüsü takıyor musun, sağcı mısın, solcu musun, batılı mısın, gelenekçi mi gibi net sorular vardı. Seçimler bir duruştu, özgürlük bir çizgiyi aşmakla ölçülüyordu. Bugünün gençliği ise özgürlüğü çok daha tanımsız bir yerden arıyor. Artık kimlikler kesin sınırlarla çizilmiyor. Aidiyetler akışkan, tercihler daha bireysel. Gençler bugün hangi taraftayım sorusundan çok hangi hisle kendimi daha bütün hissediyorum sorusuna cevap arıyor. Özgürlük bir seçimi savunmak değil, sabit bir kimliğe bağlı kalmadan yaşamak anlamına geliyor. Kendine ait bir alan açmak, bir yere ait hissetmeden var olabilmek. Bugünün gençliğinin asıl mücadelesi. Bugünün gençleri şöyle diyebiliyor: Hiçbir ideolojinin parçası olmak istemiyorum. Sadece kendi küçük gerçekliğimi yaşamak istiyorum. Dizide İstanbul hala bir rüya şehir gibi sunuluyor. Bugün İstanbul gençler için yorucu, tüketici ve bir an önce kaçılmak istenen bir şehir algısında. Zehra'nın gözünde İstanbul hala bir umut taşıyor. Bu da bize 10-15 yıl önceki İstanbul algısını hatırlatıyor.
Bugün özellikle 2020 sonrası bir gençlik hikayesi anlatılsa Instagram, WhatsApp, anlık dijital iletişim hayatın merkezinde olurdu. Oysa burada daha fiziksel mekanlar üzerinden bir hayat anlatılıyor. Sokaklar, tiyatro, sahne gibi. Bu çok bilinçli yapılmış çünkü tam o yıllarda Türkiye geleneksel kimliklerin ve modern bireyselliğin birbirine en sert çarptığı dönemi yaşıyordu. Dizi bize çok net bir şey diyor. İstanbul'a gelen sadece insanlar değildir. Aynı zamanda kimlikler, yaralar, sorular da gelir. Ve bu dizi bunu sessizce, bağırmadan, gösteriş yapmadan anlatıyor. Yani İstanbul'a gelen sadece Zehra değildi. İstanbul'a gelen bir kimlik arayışıydı. Bir yara, bir susmuşluk, bir özgürlük isteğiydi. Zehra Amasya'dan kalkıp İstanbul'a geldiğinde aslında kendi içindeki bilinmeyene doğru yürüyordu. O henüz kim olduğunu bilmiyordu. Ama kim olmadığını yavaş yavaş anlamaya başlıyordu. Nesrin karakteri ise yakınları tarafından bencil, kibirli olmakla suçlanan bir kadın. Ama dikkat edin, Nesrin'in yaptığı şey başkalarını küçümsemek değildi. Nesrin kendine sadık kalmaya çalıştı, yakınındakiler ondan hep beklenti içinde oldular. Çünkü bizde özellikle kadınlar için hayır demek kibir sayılır. Sınır koymak bencillik sayılır. Kendi hayatını seçmek suç sayılır. Nesrin bir duruş gösterdiği için yalnız kaldı. Nesrin toplumun içine sinmeyen hayır sesinin temsilcisiydi. O hiçbir ideoloji peşinde koşmuyordu. Sadece kendi doğal varoluşu içinde seküler bir hayat sürüyordu. Ne baş kaldırıyor ne de kimliğini savunuyor. Sadece olduğu gibi kendiliğinden yaşıyor. Eski dostu tarafından, kardeşi tarafından, eski nişanlısı ve hatta yeni tanıştığı dil hocası tarafından bile neden herkes gibi fedakarlık yapmıyorsun diye sessizce yargılanıyor. Oysa bugün herkesin dilinde şu var. Kendi hayatını seç, kendi değerlerine sadık kal, kendi iç sesini dinle. Ama bir kadın gerçekten kendisini seçtiğinde toplum ne yapıyor? Onu yalnız bırakıyor. Nesrin'in hikayesi bu yüzden sadece bireysel bir direniş değil, toplumsal bir aynadır. Biz henüz kendine sadık kalan insanı bağrımıza basmayı öğrenemedik. Çünkü özgür biriyle karşılaştığımızda onun özgürlüğü bizim bastırdığımız özlemleri acıtıyor. Zehra toplumun içinde inancını el değmeden, göz görmeden, yargılanmadan yaşamak isteyen tarafımızı temsil ediyor. O inancını bir gösteriye, bir kimlik mücadelesine çevirmeden sadece kendi doğal akışında yaşamak istiyor. Namazını kılarken bunu kimseye açıklamak ya da savunmak zorunda kalmadan yaşamının doğal bir parçası gibi yaşamak istiyor. Tıpkı farklı kültürlerde olduğu gibi bazen bir camide, bazen bir kilisede, bazen bir sokağın sessizliğinde hissedilen o derin bağ gibi. Fakat zamanla dünyanın her yerinde olduğu gibi inançlar da bazen kişisel bir ruh hali olmaktan çıkıp toplumsal kimliklerin parçası haline gelebiliyor.
Bu sadece bizim toplumumuza özgü değil. Her yerde inancın samimiyetiyle kimliğin temsil gücü arasındaki denge bazen kayabiliyor. Zehra tam da bu yüzden inancın doğallığını, gösterişsizliğini, içselliğini arıyor. Ve bugün hangi inanca sahip olursa olsun kendi kalbinin sesiyle yürümek isteyen herkes gibi kendi sessizliğini duymak için kalabalıkların uğultusundan uzaklaşıyor. Zehra toplumun öğrettiği görünmez kurallarla iç sesi arasında sıkışan yanımızı temsil ediyor. O hala doğruyu yapmak istiyor. Ama ona öğretilen doğrular kendi vicdanının sesi değil, başkalarının beklentileriydi. Özgür olmak istiyor ama özgürleşince suçluluk duyuyor. Kendi kararlarını vermek istiyor ama her adımda görünmez bir ayıp, günah korkusuna çarpıyor. İşte Zehra'nın savaşı burada başlıyor. Kendi vicdanını bulmak. Toplumun öğrettiği sahte ahlaktan sıyrılıp kendi iç sesine sadık kalmak. Onun yürüdüğü yol bir başkaldırı değildi, bir doğum sancısıydı. Ve bu sancı hepimizin içinde bir yerlerde hala devam ediyor. Bir şehirden ayrılmak sadece coğrafya değiştirmek değildir. Arkanda insanlar bırakıyorsun, anılar bırakıyorsun ve bazen de suçluluk bırakıyorsun. Zehra Amasya'dan ayrıldığında sadece evini, mahallesini, çocukluğunu bırakmadı. Kendisine yüklenen görünmez bir sadakat sözünü de bıraktı. Biz toplum olarak, özellikle küçük şehirlerde büyüyenler olarak kendimiz bile anlamadan görünmez sözler veririz. Sakın değişme, hep aynı kal. Bu sözler ağızda söylenmez ama davranışlarla, bakışlarla, suskunluklarla bize öğretilir. Zehra İstanbul'a geldiğinde işte o görünmez yeminlerin ağırlığıyla geldi. Kendini özgür hissetmesi gerektiği yerde görünmez bağlarla yere çivilenmiş gibiydi. Ve bu suçluluk duygusu onun kimliğini kurmasını daha da zorlaştırdı. Çünkü o suçluluk kendi olmakla sadık kalmak arasında yıpratıcı bir ikilik yarattı. Bu ikilik sadece Zehra'nın hikayesi değil. Bu Türkiye'de küçük şehirlerden büyük şehirlere giden her gencin içinde taşıdığı görünmez bir savaştır. Bir yanın hep arkada kalır ve o arkada kalan parçan seni bir ömür sessizce çağırır. Zehra kendi kararlarını vermek istiyor ama kendi kararları sanki annesine ihanet etmekmiş gibi hissettiriyor. Zehra'nın sıkıştığı yer burası. Biz hepimiz büyürken görünmez bir el tarafından eğitildik. Doğru olanı yap ama doğru olanı biz söyleyeceğiz. Zehra Amasya'dan İstanbul'a üniversiteye geliyor. Peki neden Amasya seçilmiş? Bu kesinlikle bir tesadüf değil. Amasya Anadolu'nun kalbi gibi bir yerdir. Dağlarla, kayalarla çevrili, korunaklı bir şehir. Samimi insanları var, yardımseverdir, köklerine bağlıdır. Tarih boyunca da bu böyle olmuş. Atatürk bile kurtuluş mücadelesinin en kritik dönemlerinde Amasya'ya gelmişti. Amasya o zaman da bir tür güvenli alan olmuştu. Bir sığınaktı. Dizi Amasya'yı eleştirmiyor, onurlandırıyor. Çünkü Amasya Türkiye'nin kolektif bilinçaltındaki güven duygusunun, koruma içgüdüsünün bir sembolüdür. Ben Amasya'ya birçok kez gittim. O insan sıcaklığını, o sahiplenmeyi, o köklü duruşu biliyorum. Ama her korunaklı yer gibi kendi görünmez sınırları da var.
Zehra'nın herkes beni burada tanıyor ama ben burada yalnızım demesi sadece Amasya'nın değil, Türkiye'nin küçük şehirlerinde büyüyen herkesin duygusu. Ben de küçük bir şehirde büyüdüm ve büyük bir şehre gittiğimde Zehra gibi görünmeyen bağların ağırlığını hissettim. Ailemin baskısı yoktu belki ama onların yerinde artık görünmeyen bir kolektif bilinç vardı. Özgürlüğüm kağıt üstünde vardı ama ruhum hala o görünmez kurallara bağlıydı. O görünmeyen annenin, o görünmeyen babanın, o görünmeyen geleneksel ruhun gözleri üzerimdeydi. Eskiden buna belki Tanrı derdim ama şimdi biliyorum ki o Tanrı bizim yarattığımız bir kolektif gözetim duygusuydu. İşte Zehra'nın hikayesi tam da buydu. Zehra kendi içinde yıllardır bastırdığı tüm korkularla, tüm özlemlerle, tüm görünmeyen zincirlerle yüzleşmeye başladı. Ve sonra bedeni konuştu. Sırtında ürtiker döküntüleri çıktı. Ürtiker bastırılan duyguların cilt üzerinden sızan görünmez bir isyanıdır. Zehra'nın dili susarken bedeni bağırıyordu. Çünkü bazen kelimeler anlatamaz ama beden anlatır. Zehra'nın yaşadığı savaş dışarıdan bakınca küçük görünebilirdi. Oysa onun ruhunda depremler oluyordu. Zehra'nın savaşı kazanmakla, kaybetmekle de ilgili değildi. O savaşın kendisi kutsaldı. Çünkü bir insan kendi içindeki zincirlerle savaşabiliyorsa bu zaten başlı başına bir zaferdir. Gerçek değişim insanın kendi ruhunda başlar. Oyuncusu olduğu tiyatro sahnesinde Zehra daha önce yazılmış olan senaryoya uymadı. Kendi kurgusunun oyuncusu oldu. Sahneye çıktığında başkasını değil kendini oynadı. Kendi içindeki sessizliği, çatışmayı, yarayı gösterdi. Prova esnasında kendi gölgesiyle yüzleşti. Kendi karanlığını reddetmedi, onu sahiplendi. Gölgesini kabul ettiğinde eksik yanlarıyla, korkularıyla, kırılganlığıyla barıştığında Zehra artık bir başkası olmak zorunda olmadığını anladı. Ve sahnenin tam ortasında kimseye kanıtlamak için değil, sadece kendine söyleyerek fısıldadı. Ben benim. Artık başkalarının gözünde bir anlam aramıyordu. Kendini kendi gözünden görüyordu. Peki bu gerçek özgürlük müydü? Çünkü tam da bu noktada tiyatro hocası onu uyardı. Evet, oynadığın karakter gerçek olabilir. Bir gün başka bir yerde oynayabilirsin. Ama şimdi burada bizim kurduğumuz bu anlatının bütünlüğüne bağlı kalmalısın. Çünkü sahne bireysel bir özgürlük alanı değil, ortak bir kurgunun içinde kolektif bir anlatı yaratma yeridir. Bu uyarıyla birlikte sahnede küçük bir tartışma doğuyor. Mevzu Zehra'nın canlandırdığı karakterin kapalı oluşuna kadar geliyor. İzleyici burada ilk anda hocanın kapalılığı eleştirdiğini, reddettiğini düşünebilir. Ama aslında mesele bu değil. Hoca ne kapalılığı ne de açıklığı tartışıyor. O tiyatronun temel bir gerçeğini hatırlatıyor. Birey kendi kimliğini elbette yaşayabilir. Ama bir topluluğun parçası olduğunda kendi kimliğini o topluluğun kurduğu kurgunun bütünlüğüne zarar vermeyecek şekilde ifade etmelidir. Zehra'nın hatası kendi kişisel özelliğini sahnede kolektif hikayenin önüne koymasıydı. Bu tıpkı bugün toplumsal tartışmalarda yaşadığımız çatışmaları anımsatıyor.
Bireysel özgürlük ile ortak zemin arasında doğru dengeyi bulmak zorundayız. İşte tam burada İstanbul Ansiklopedisi bize sessizce ama güçlü bir şey söylüyor. Özgürlük bazen kendini sonsuzca ifade etmek değildir. Bazen de bir topluluğun dokusuna zarar vermeden var olmayı bilmektir. Bugün bunu kendi geleneksel bakış açımızla anlamak zor olabilir. Şimdi size çok farklı bir yerden anlatacağım bunu. Daha evrensel bir yerden. Biliyorsunuz Harry Potter eseri bir diziye dönüştürülüyor ve biz hayranlar olarak bunu sabırsızca bekliyoruz. Hatırlıyorsanız Harry Potter dizisinin yeni uyarlamasında şöyle bir tartışma yaşandı. Snape karakteri kitapta çok net tasvir edilmişti. Soluk yüzlü, beyaz tenli, uzun siyah saçlı biri. Ama dizide Snape'i bambaşka bir fiziksel görünüşle sundular bize. Saçları kısa, siyahi bir karakter olarak. Hatta hatırlarsanız altın sarısı saçları olan elfleri bile Yüzüklerin Efendisi dizisinde siyahi bir karakter olarak verdiler. Bu değişiklik karakterin ırkı ya da kimliği yüzünden değildi. Hikayenin kendi kurduğu dünyaya sadık kalınmaması yüzünden rahatsızlık yarattı. Çünkü bir anlatıda estetik bütünlük bozulduğunda izleyici kendini hikayeden kopmuş hisseder. İşte İstanbul Ansiklopedisi dizisinde de mesele Zehra'nın kapalı ya da açık olması değildi. Asıl mesele sahnede kurulan hikaye atmosferinin kişisel ideolojik bir yorumla kırılmasıydı. Yani görünüşten çok hikayenin kendi iç doğasına sadık kalınması tartışılıyordu. Bu farklılıklara karşı çıkmak değildir. Bu eserin kendi doğasına sadık kalma isteğidir. Mesele kurgu bütünlüğünün korunmasıydı. Tıpkı Snape karakteri örneğinde olduğu gibi insanlar çeşitliliğe karşı değil, insanlar anlatının iç bütünlüğünün, doğallığının bozulmasına karşı içten bir rahatsızlık duyuyor. İşte tam burada toplumun sinir uçlarına dokunan meseleler başlıyor. Çünkü bu ülkede saçının açık ya da kapalı olması sadece estetik bir mesele değil. Bu ülkede kıyafet bir mücadele taşıyor. Ve tiyatro sahnesi gibi sözüm ona özgür olması gereken bir alanda bile insanlar birbirlerinin kimliklerine dokunuyor, dokunmaktan korkuyor, uzaklaşıyor. İşte İstanbul Ansiklopedisi'nin bize gösterdiği en acı gerçeklerden biri bu. Biz hala birbirimizin görünüşü üzerinden kim olduğumuzu ve kim olamadığımızı tartışıyoruz. Ve tartışmalar başladığında çoğu zaman konu kapanmıyor, kapanamıyor. Konu bir boşlukta asılı kalıyor, cevapsız kalıyor. Çünkü kimse birbirini gerçekten dinlemiyor. Herkes kendi kimliğini savunmaya geçiyor. Böyle bir zeminde çözüm mümkün olmuyor. Çözümü bulunmayan sorular kanamaya devam ediyor. Tıpkı hala kapalı açık mevzusu üzerinden edebiyat yaptığımız gibi, tıpkı hala bu konuları dizilerde işlediğimiz gibi. Aslında dizi bile bu konuda kendi kendini eleştiriyor. Amerika ırkçılığı, biz ise bu durumu hala aşamadığımız gözümüze sokuluyor.
Ve sonra Zehra saçlarını kestiriyor. Belki Nesrin'e benzemek için, belki İstanbul'a daha uyumlu görünmek için ama belki de en çok saçlarının ağırlığından kurtulmak için. Saç kadına yüklenen onlarca görünmeyen anlamın taşıyıcısıdır. Uzun saçlar toplumun biçtiği kadınlık rolleriyle örülmüştür. Saçını taramak, saçını örmek, saçını büyütmek. Bunlar sadece günlük eylemler değil, aynı zamanda bir tür görünür sadakat göstergesidir. Zehra saçlarını kestiğinde sadece saçlarını değil, üstündeki görünmez yükleri de kesti aslında. Onun için saç kimliğini en dışa vurduğu yerdi ve o kimliğin kendisine ait olmadığını fark ettiğinde keserek kökten bir kopuş yarattı. Sanki şöyle diyordu: İşte saçım yok artık, rahatladınız mı? Şimdi beni olduğum gibi bırakır mısınız? Zehra'nın saçlarını kesmesi bir görünüş değişimi değildi. Bu kendi bedeninde taşıdığı yüklerden bir bir kurtulma cesaretiydi. Ve bu cesaret yüksek sesle değil, en sessiz, en yalın haliyle kendini gösterdi. Dizinin en başında öğretmenleri öğrencilerine diyordu ki, kendi ansiklopedinizi, kendi mimarinizi ve kendi harfinizi seçin ve bunu sınıfta bizimle paylaşın. Zehra da kendi ansiklopedisini yaratmaya başladı ve N harfini seçti. N harfi Zehra için Nesrin demekti. Nesrin demek ev demekti. Çünkü insan en çok eksikliğini hissettiği şeyle yürür hayatta. Zehra'nın evi eksikti, kimliği eksikti. İnsan kaybettiği şeyi hatırlamak için yola çıkar ve her adımı o eksik parçayı aramakla geçirir. Zehra'nın ansiklopedisi bir şehirden çok kendi eksikliğinin haritasıydı. O yüzden İstanbul'da kaybolmak aslında kendini bulmanın başka bir yoluydu. Dizinin sonunda şöyle söylüyor: Artık eminim ki evimde hissetmenin evde olmakla pek bir ilgisi yok. Bana koskocaman bir ev verdin İstanbul. Sonra Nesrin kendi özgürlüğüne gitti. Zehra'nın annesi geldi. Ve İstanbul yazısının önünde iki harf kaldı. A ve N. An. Hayat sadece anlardan ibaretti. Hayatı sadece yaşamak yetmezdi. Hayatı anlamak da gerekirdi. Anlamak karşıdakinin acısına bakmak demekti. Onun ayakkabılarını giyip onun yollarında yürümek demekti. Gerçekten anladığında yargı kaybolur, mesafe azalır. Çünkü anlamak sevmeye giden yoldur. Anlarsan seversin ve belki de hayat anda kalarak, anlam bularak, anı yaşayarak birbirimizi anlayabildiğimiz bir yolculuktur.
Ona benzemişsin. Sana da benzedim.